Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak. Devam. Boşuna bekleme, aramaz gurur gurur. Beni çok sevse bile. Her şeye rağmen olabilirdi ama aşkımız serveti bilmelisin. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umrumda değil. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umrumda değil.